Rüyada çöp görmek ne anlama gelir? Rüyada çöp görmek genellikle olumsuz duyguları, istenmeyen düşünceleri, geçmişteki bagajları veya olumsuz deneyimleri temsil eder. İç dünyasını temizleme, olumsuzluklardan arınma veya geçmişle bağlarını koparma ihtiyacını yansıtabilir. Kişinin stresli bir dönemden geçtiğini, olumsuz duygularla mücadele ettiğini veya geçmişteki travmaları ve olumsuz deneyimleri işlemekte zorlandığını gösterebilir. Aynı zamanda çöp görmek, kişinin kendine yeterince değer vermediğini, kendini olumsuz olarak yargıladığını veya öz saygı sorunları yaşadığını da ifade edebilir. Kişinin günahlarıyla yüzleşme, tövbe etme veya manevi olarak arınma ihtiyacını temsil edebilir. Bu rüya, kişinin vicdan azabı çektiğini, kötü alışkanlıklarından kurtulmak istediğini veya daha erdemli bir yaşam sürme yolunda ilerlediğini gösterebilir. Rüyanızı yorumlarken çöpün türüne, miktarına, nerede olduğuna, nasıl hissettiğinize ve rüyanın diğer detaylarına dikkat etmek önemlidir. Örneğin, evde çöp görmek, kişinin aile veya ilişki problemleriyle ilgili sorunları temsil edebilirken, iş yerinde çöp görmek, iş hayatındaki stres veya olumsuzlukları ifade edebilir. Yeni içerikler için bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.